Aşık Veysel Şatıroğlu 25 Ekim 1894 tarihinde Şarkışla'nın Sivrialan köyünde doğdu. 7 yaşındayken çiçek hastalığı sonucunda gözlerini kaybetti. Gözlerinin kapanmasından sonra babasının desteğiyle bağlama öğrenmeye heves etti. Uzun sanat yaşamı sırasında Uzun İnce Bir Yoldayım, Dostlar Beni Hatırlasın, Güzelliğin On Para Etmez gibi meşhur eserler verdi. Aşık edebiyatının meşhur isimlerinden biri oldu. Eserlerinde yalın bir Türkçe kullandı. Doğa, toplum ve siyasi olaylar üzerine çalışmalar ortaya koydu. Şiirleri Deyişler, Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın isimli kitaplarında toplandı. 21 Mart 1973 yılında akciğer kanseri sonucunda öldü. Sivrialan köyünde yaşadığı ev 1982 yılında Kültür Bakanlığı tarafından restore edilerek müzeye çevrildi.